Çok zor.
Çok
Ne çektiğimi bir ben bir Allah bilir.
aşkım
Kıbrıs'a yolculuk başlasın efendim.
başlasın. Başlasın. Şak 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 şak. Ben de hiç yokmuşçasına.
Çikolata, çikolata.
Ee, gerçekten de lütfen kıyafetlerimizi paylaşalım çünkü ben sizin kombinlerinizi de çok beğendim.
Oldukça Kıbrıs kızlarız biz bugün.
Dün gece beşte uyuduk. Hayata zorumuz varmış gibi. beşte uyumadık, altıda mı uyuduk? altıda uyuduk, dokuzda kalktık.
Altıda uyuduk kız.
üç saatlik uyku. Bizi bozar mı? Bozmaz. Biz çok uykusuz kaldık geceleri. Ne yaptık? Yine sabah ettik, uyandık, işimize gücümüze gittik. Biz öyle insanlarız. Ne çektiğimi bir ben bir Allah biliyor.
Biz Kıbrıs'a gidiyoruz dostlar. İki geceliğine. Öyle bir tatil yapalım dedik. Gülşah markasıyla beraber Kıbrıs'a gidiyoruz dostlarım. Şimdi havalimanına gidiyoruz. Burası da İstanbul Havalimanı'ndaki Gülşah'ın duty free alanı. Ve burası Nisan boyunca devam edecekmiş. Şimdi size burayı bir göstermek istiyorum.
Dışındaki ikinci evine gidiyor. Şaşıyorum.
Kızlar, parti başlasın.
Koşun. Gidiyoruz canlar.
Böyle kız partisi.
Kimilerinin hoşuna, kimilerinin zoruna.
Kimilerinin de zoruna.
Ayşem şöyle bir ilişki yaşarsın inşallah.
Aa, olur biliyor musun? Birazcık konforsuz bir uçak yolculuğumuz olmuş olabilir. Ama yine de her şey çok tatlı gidecek bence, ben öyle düşünüyorum. Aracımızla beraber otele geçiyoruz. Kıbrıslılar da Mardin şarkısı dinler.
Ne dinliyoruz şu an?
Odama giriş yaptım. Şimdi size şöyle bir odayı göstermek istiyorum. Öncelikle bu kısma bayıldım. Bayıldım yani, kızlarla şurada geçireceğimiz vakit için aşırı heyecanlıyım. İki gece değil bir gece geçiriyor olsam yine de müthiş yani. Müthiş bir terapi. Çok mutluyum. Biz havuza girdik, saunaya girdik bir güzel. Böyle bir saat falan havuzdaydık. Sonra kendimize böyle bir terapi gibi alan tanıdık. Şu anda da bebek gibiyiz. Hepimiz duşumuzu aldık. Ve yemeğe ineceğiz.
Kız bu ne şıklık. Şalvar giydim ayol. Uyumamak için kendimi o kadar zor tuttum ki.
Ben uyuduğunuzdan şüphelendim bu arada. O yüzden aradım.
Ben de şüphelendim. Sesiniz çıkmasa yatıp uyuyacaktım valla. Hagrid gibiyim. Bana bir saç ürünü bir tarak.
Yemek yiyeceğiz birlikte. Var.
yedi yüz dokuz var.
Yağlama bayağıdır canım çekiyordu çünkü.
Bir şey ister misin? Yok, teşekkür ederim.
Çok iyi. Bayıldım ama ben daha güzel yapıyorum.
Ya ben daha önce deneyimlemedim, o yüzden bana güzel geldi şu an.
Ya hem yo güzel bu arada yine. Ama hem yoğurdundan dolayı hem de kıymasının acısının azlığından dolayı bence. Tam alamadım. Neyse. Dostlarım günaydın. <laughs> Saçım başım biraz dağınık çünkü dün ki yine tahmin edeceğiniz gibi geceye kadar oturduk sohbet ettik. Sonra bir uyumuşum. Erken kalkarım diye düşünüyordum bu arada. dokuzda falan alarm kurmuştum. Sonra sürekli tekrar tekrar kapattım ve öyle böyle saat on ikide kalkmış bulundum. Bugün de yine havuza falan girelim dedik. Sonra işte hamama, saunaya, masaja falan gitmeyi düşünüyoruz. Bugün biraz daha böyle otelin güzelliklerini keşfedelim dedik. <laughs> Kahvaltı saati geçtiği için öğle yemeğine ineceğiz birazdan. Ben de ayılmaya çalışıyorum. Çok güzel geçecek diye düşünüyorum. Ben sadece Ayşe'nin başı ağrıyor geldiğimizden beri ve asla geçiremedik. Yani kız deli gibi ağrı kesici içti. Onun o problemini halledebilecek miyiz onu bilmiyorum. Onu halletmemiz lazım çünkü çok zorlanıyor. Ee, Züro da regl oldu. Onun da ağrısı olursa ona da çok zor geçer bugün. Öyle bir talihsizliklerimiz oldu ufaktan ama olsun yine de <laughs> bizi yıldırmıyor yani yine de çok mutluyuz. Neyse şimdi size yemeğe ışınlıyorum. Şöyle bir tabak hazırladım kendime. Bayıldım. Bayıldım. Burası estiği için üzerime havlumu aldım. Terapi.
Aldığınız noktada yakın arkadaşlarınızı yanınıza alıp neresi olduğu önemli değil. Böyle iki gün kaçmak çok büyük bir terapi yöntemi. Yani depresyonda değilsin, sadece yakın arkadaşlarınla bir yerlere gitmedin gibi bir şey.
Şimdi biraz yüzeceğiz. Sonra masaja geçeceğiz. Sonra da sauna, hamam yapıp bugünü bitiriyoruz artık. Sizi bir anda tekrardan odama ışınladım. Arkadaşlar masaj o kadar iyiydi ki bakın. O kadar iyiydi ki. Benim ilk masajım ve bayıldım. altmış dakikalık almıştık biz ama altmış dakika hiç bitmesini istedim. Bittiğinde ne çabuk bitti falan oldum. Yani o kadar böyle o anda kalmak istedim ki. Çok güzeldi. Başta bir esnetti falan beni böyle. Sonra böyle bir ara sıcak taşlarla böyle masaj falan yaptı. Sonra benim odama geldik. Kızlarla beraber bir jacuzzi keyfi yapalım dedik gitmeden. Şimdi de hazırlanıp yemeğe ineceğiz. Akşam uçağımız var.
Çok keyifli bir iki gündü yani bizim için, gerçekten harika bir iki gündü. Zaten kısa tatillerin tadı damakta kalır ve hep kısa bir süre olduğu için çok daha fazla aktivite yapılır. Şimdi akşam yemeği saati geldi. Kız ne oluyor? <laughs> Akşam yemeği saati geldi. Ee, yirmi dakika sonra falan kızlarla yemeğe ineceğiz. Sizi oraya ışınlayacağım tekrardan. Zülal'im böyle bir tabak hazırlamış. Delicious.
Delicious.
Ayşem böyle bir tabak hazırlamış. Sade. Ben yani yemek yemeyi sevdiğimi bu kadar belli edebilirim ancak. Bir tabak aldım. Böyle bir tabak yaptım bize. Bunu da deneyelim diye. Ee, ben tatlı ekşi soslu tavuğu çok merak ediyorum. O yüzden tadımlıyorum. Gördün mü?
Ben size düşeceğim.
Canlar ne yapıyorsunuz?
Ben size düşeceğim. Biz iyiyiz. Merak etmeyin. Ne yapalım evde yaptım.
Daha başında soğuk varmış.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando está quem não soube cuidar. Chorando está só lembrar quem um dia não soube cuidar.
Günaydın dostlarım. Dün harika bir eğlence yaşadık kızlarla beraber. İnanılmaz eğlendik. Deli gibi dans ettik. Sonra ben ilaç kullandığım için sabah e, ilacımı içtim. <clears throat> Öğle yemeğine yetişebildim. Öğle yemeğini yedim. Şimdi de dışarıda kahve içiyorum. Normalde çıkış günlerinde e, yemek vesaire olmuyormuş ama çok tatlı insanlar oldukları için bana <laughs> ikram ettiler. Genel olarak her şey çok güzeldi gerçekten. Bayıldım. <clears throat> Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam, teşekkür ederim. Her şeyle otel müthiş bir yer. Harika, inanılmaz güzel vakit geçirdik. Böyle bir terapiye ihtiyacım varmış. Özellikle dün masaj zaten harikaydı, anlattım. Müthiş bir yer. Kıbrıs'ta çok hani keşfetme imkanım olmadı ama ön izlenim olarak <laughs> gerçi ön izlenim için burası biraz fazla yukarıdan ama çok güzel. Gülşe markasına bize bu imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Siz de dostlarım daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.